Ben ordularına savaşmayı değil, ölmeyi emreden başkomutanın askeriyim başkan.
Ölecekler mi?
Şehit düşecekler.
Ne görüyorum biliyor musun? Fatihası okunmamış mevtalar. Erenköy'de ölüm var. Ölümü görüyorum, ölümü.
Önlerine siper olacaksın. Biz bunun için varız.
Neymiş ateş kesmiş? Ateşi biz mi başlattık da biz keseceğiz?
Erenköy'de kurşun değmemiş tek bir canlı ot bile kalmayacak.
Emredersiniz generalim.
Düşmanın ele geçirdiği noktada toprağımı teslim etmek değil, teslim etmek canımı yaradanıma.
Başka anaların, evlatların canı için ona ihtiyacı var.
İftiharla, duayla o vakit.
Eğer güneş doğmak için bir sebep arıyorsa, bütün bunları bitirmek için olmalı.
Bu dünyayı inananlar değiştirecek.
Cengiz Yüzbaşı'dan iz yok.
Bak Cengiz'e onlardan önce ulaşmalıyız.
Vatan sağ olsun!
Kıbrıs Zafere Doğru Cuma günü T R T bir'de.